Dükkanı açtığımıza göre artık içeri girebiliriz. Daha saat erken olduğu için müşteri gelmez. Neyse, herkes işinin başına. Öğleden sonra. Anne, hava çok sıcak. Dondurmacıya gidelim mi? Olur kızım, hadi gel. Vay canına. Anne, burası ne kadar da güzel bir yermiş. Dondurma havuzu bile var. Hadi kızım, sen dondurmanı seç. Ben bir masa seçip seni bekleyeceğim. Tamam anne. Bir tane cupcake alayım canım. Dondurmalar burada. Acaba hangisini alsam? Bu çok güzel. En büyükleri zaten. Bunu aldım. Geldim anne. Kızım artık şu yüzündeki neydi? Şapka anne, şapka. Neden şapkayı bir türlü aklında tutamıyorsun? Şapka işte. Şapkayı çıkarmıyorsun. Çünkü ben bir ajan oldum anne. Dirit, dirit, dirit. Ajan macan bilmem ama kardeşim seni sırtımıza taşımaktan çok yorulduk. Artık çıkar şu maskeyi. Kızım bak, eğer maskeyi çıkarırsan seni şu karşıdaki dondurmacıya götüreceğim. Ne? Neden bunu bana daha önce söylemediniz? Tamam çıkardım ki hadi gidelim. Gel kızım. Tamam anne. Kızım tabakta dondurma al da bari biz de yiyelim. Tamam anne. Şu dondurmalar güzele benziyor. Alayım. Kızım şurada güzel bir yer buldum. Hadi gel oturalım. Tamam anne. Anne burası çok güzel bir yermiş. Evet kızım. Neyse hadi dondurmamızı yiyelim. Evet, aradığımız dondurmacıya geldik de ben çantamı bulamıyorum ya. Çanta dondurmacıdaki parayı nasıl ödeyeceğim? Çanta biliyorum, çantayı bulamadık. Çanta kulağında. Ya ben çantayı niye kulağıma asayım ki? Asıl benim sana sormam lazım. Of, beni bunu yapmaya mecbur bıraktın. Ya, tamam yapma, ben kulağındaki şeyi alırım. Valla kulağındaymış ya. Hadi gel girelim artık. Tamam.
Çok güzel bir yer burası. Sen de seveceksin. Tamam hadi dondurmayı al, ben bir yer bulacağım bize. Tamam. Küçük dondurmalardan kalmış sadece külahta. Ben tabakta alacağım. Tamam, zaten tabaktayı daha çok seviyorum ben. Bakalım. Bu tabak iyi görünüyor. Dondurma alalım biz. Tabii ki de neyle olsun? Karışık. Tamam. Burada. Teşekkürler. Kolay gelsin. Sağ olun. Burası çok güzelmiş değil mi? Evet. Her yere gittik sanırım. Çünkü başka gidecek yer bulamıyoruz. Evet, takıcıya gittik, tokacıya gittik, alışveriş merkezine gittik. Başka neresi kaldı ki? Buldum. Arkana bak. Hı? Dondurmacı. Hadi koş koş. Sence nasıl alalım? Bilmem, tabakta mı alsak külahta mı? Bana ikisi de fark etmez, sen seç. Dün külahta yemiştik. Bence bugün de, pardon, dün tabakta yemiştik. Bugün de külahta yiyelim. Tamam. Vallahi hiç karışmam. Ben sade dondurmayı çok severim. Sade alıyorum. Zaten ben de muzluyu çok seviyorum bir kere. Hadi oturacak yere bakalım. Tamam. Anne, girişte bir pasta görmüştüm. Onu alalım mı? Tamam kızım, çıkışta alırız ama. Olur. Anne, ben girişte koskocaman bir pasta görmüştüm. Dondurmamız bitti. Onu alabilir miyim? Tamam kızım ama evde yiyeceğiz. Paket yaptır. Tamam anne, ben uçuyorum. İşte getirdim. Vazgeç kızım, onu da burada yiyelim ya. Oley. Yum, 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 yum. Ay, şapka geldi. Hayır. Kızım üzülme, başka pastalar da var. Ama o en büyüğü ve en güzeliydi. Olsun kızım, hem bizim evde zaten pastamız var. Ya. Yemeğimiz bitti. Evet, artık kalkalım. Tamam. Ben önden parayı ödemeye gidiyorum. Ben de geleceğim. Çocuklar, herkes gidiyor. Zaten akşam da olmak üzere. Hadi dükkanı kapatalım. Tamam. Görüşürüz arkadaşlar.